Merhabalar. Bugün size örümcek gül veya beş bacak gül de deniyor. Onu göstereceğim. Çok basit, pratik bir güldür. İlk önce 5 tane düz iplik attım. Bu hep tek sayı olacak yalnız, onu söyleyeyim size. Rahat dönebilmesi için daha sonra kurdelemi içinden geçireceğim. Yaptığınız yere göre 3, 5, 7, 9 diye gider şu atılan bacaklar ki bunu rahat döndürebilelim diye. Ben şimdi 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Göstermek için size biraz büyük normalde bu normal, yani bunun normali aslında 5 tanelisi tam idealdir. Ben 7 tane yaptım ve kurdelemi alttan geçirdim. Şimdi şöyle bir tanesinden geçiriyorum, yani bir dikten geçiriyorum, bir üstten bir alttan olmak üzere. Kurdelamı çok çekmeden şimdi ortadan çıkardım kurdelamı. Yavaş yavaş bir alttan bir üstten 7 tane düz şey attım, iplik attım. Mümkün olduğu kadar şu altta attığınız ipliğin kurdelanın rengine uygun olması lazım. Bu kurdela değil, ip de olabilir. İlla kurdele olacak diye bir şey yok. Yapacağınız işe göre her şey olabilir. İp, kurdela ve böyle burayı tamamlayacağım ben. Bir geçirip bir geçirmeyerek. Şimdi size göstermek için zorlanıyorum şöyle. Dediğim gibi şu düz alttaki iplikleriniz hep tek rakam olması lazım. Tek sayı. 3, 5, 7 gibi. Bakın ne kadar kolay bir şekilde neredeyse bitti. Tabii ara sıra şöyle düzeltin ki estetik olsun.
Hiç çok çekmeyin. Hafif böyle bol kalsın. Evet, neredeyse bitti. Ve bunu bitirdikten sonra, yani şu ipler görünmeyinceye kadar yaptıktan sonra en son kurdelemi aşağıya batıyorum. Aşağıda düğümünü yapıp gülümü bitiriyorum. Çok basit, yapımı çok kolay bir gül tekniği gösterdim size. Şöyle umarım gösterebiliyorumdur. Dediğim gibi bunu iple, her şeyle yapabilirsiniz. O anki işiniz neye uygunsa onunla yapabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.